Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli dostlar, Bakara suresinin 10. ayetindeyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Fi çekiyoruz. Niçin? Harfi metten ya var. F harfini bir elif uzat diyor. İ diye. Fi gulu gulu bihim. Gaf kalın harftir. Gu. Gulu lamı çekiyoruz. Çünkü lamın ötresi var. Bir de okunmayan met harfi var. Vav harfi var. Bir elif uzatıyoruz. Gulu bihim. Bihim. Fi gulubihim. Cezim var tuttu. Meradun. Mera. Ra kalın okunur. Üstün olduğu zaman kalın okunur. Mera. Meradun. Dat harfi kalın okunur. Dat harfi sağ veya sol dil yanı ile sağ veya sol dil yanı ile karşısındaki üst azı dişlerini vurdurarak çıkar. Meradun, meradun, meradun. Zor bir harftir. Meradun iki ötresi var. Lam elif durağı var. Lam elif durağında durma demektir. Durmuyoruz. Durulması kesinlikle uygun değildir. Lam elif duraklarında sadece ayet sonlarında lam elif varsa durulur. Ayetin içinde lam elif durağı varsa durma demektir. Merad, o zaman geçiyoruz. Meradun fe ihfa olur. Meradun dun feze çekiyoruz. Keskin Z bu. İki tane Z harfimiz var. Birisi keskin, birisi peltektir. Bu keskin Z. Ra'nın kardeşi. Feze, zeytinin Z'si. Feze dehü. Feze dehumullahu. Feze dehumullahu. Allah lafzını kalın okuduk. Niçin? Çünkü Allah lafzından önceki harfin harekesi ötre mü. Fezedehumullahu. Evet. Hü çekmiyoruz. Fezedehumullahu meradan. Meradat. Meradan. İki üstün. Burada cim durağı var. Cim durağında durabiliriz. Şöyle ki Cim geçilebilir de durulabilir de. Geçmek de durmak da manayı bozmamaktadır. Eğer durur isek burada, nefes alır isek fezâdehumullahu merada. Bir elif çekerek duruyoruz. Merada. Meradan demiyoruz artık. Merada. Geçiyoruz. Ve lehum. Vav harfi ve dudaklarımızı ısırmıyoruz. Ve biraz ileriden geliyor. Ve lehum. Ve lehum. Aze. Peltekzel. Ayın boğazdan çıkıyor. A. Azebün. Biraz uğraşmak gerekiyor. Azebün elimün. İki ötre, iki esre veya iki üstünden sonra elif gelirse ne olur? Izhar olur. Tutmuyoruz. Allah elif harfi gelirse, ayn harfi gelirse, h harfi gelirse tutmuyoruz. Azabün elimün. Azabün elimün. Evet. Izhar harfleri yani iki üstünü, iki ötre, iki esre veya nun sakinden sonra altı harf olan ızhar harfleri gelirse elif, h, h, ayn, gayn, h harfleri gelirse iki ötreden sonra ızhar olur, tutulmaz. Azabün elimün. Hemen geçiyoruz. Eli bir elif çekiyoruz. Elimün bime. Burada hangi tecvid kuralı olur? İki ötreden sonra B harfi gelirse veya iki esreden sonra veya iki üstten sonra B harfi gelirse elimün bime ıklab olur. Sanki burada iki tane mim varmış gibi kaybolur. Elim yani nun harfi kayboluyor burada. Elimün bime. Elimün bime çekiyoruz. Meddi tabii bir elif uzatıyoruz. Bime kanu meddi tabii. Tabii met. Yani birer elif uzatıyoruz. K çeken elif var burada. K nunu çeken vav var. Nu kanu yek zibun yek zibun. Peltek zel harfi kıymetli dostlar nereden çıkar? Peltek zel harfi dil ucu ile üst ön dişlerin başlarından çıkar. Dil ucu ile üst ön dişlerin başlarından vurdurarak çıkar. Yek zi, yek zibun.
Ve ize elifin esresi var. İ ve i ze bir elif uzatıyoruz. Ve ize gafı i diye çeken y harfi var. Okunmayan y met harfi var. Gile gaf kalın harftir. Gile de demiyoruz. G, i'dan i'ye doğru geçiş yapıyoruz. Gile, gile, lehum. İkinci lamın üstünü var. Lehum. H harfi ötresi var. Lehum. Le çekiyoruz. Niçin? Lam elif. Sağ taraf lam, sol taraf elif. Elif uzat demek, elif uzat demektir. Lamı bir elif uzatıyoruz. Le, le, tüf, tüf, f tutturduk. Tüf, sidü, le, tüf, sidü, dal harfinin ötüresi var. Bir elif çekiyoruz. Le, tüf, sidü, fil erdi. F çekmiyoruz. Niçin? Lamı tutturur hemen. Fil. Lam elifin üstünü var. Fil e. Fil erdi. Fil erdi. Durmuyoruz. Lam elif duran ne demekti? Durma demekti. Fil erdi galu. Gaf kalın harfi olduğu için A diye okuyoruz. Ga. Galu i. Bu uzatma işareti geldiğinde veya uzatma işareti vav harfi var. Harfi metten elif, sebebi metten de elif gelmiş. Ne yapıyoruz? 4 elif uzatıyoruz. Galu inneme. Meddi munfasıldır. Ayrı ayrı kelimelerde olduğu için. Galu ayrı bir kelime, inneme ayrı bir kelime olduğu için 4 elif uzatabiliriz. 3 elif de uzatabiliriz. Caizdir. Galu inneme. İnne. Nunun üzerinde şedde olunca veya iki tane nun yan yana gelince ne okuyordu? Meddi idgamı maligunna düzeltiyorum. İdgamı maligunna mislin maligunna olur. İnneme tutuyoruz. Gunneli olarak okuyoruz. İnneme inneme nahnu nuslihun. Mus satkanlı harfi. Müstil. Mus sa. Muslihun. Muslihun. Meddi arız olur. 1, 3 harfi met kadar çekebiliriz. Muslihun. Galu innema nahnu muslihun.
Ele, elif üstü e, ele innehum. Elif gelmiş, harfi metne elif gelmiş. Sebep metne uzun elif gelmiş. Ayrı ayrı kelimelerde olduğu için metni munfasıl olur. 4 elif veya 2, 1 elif uzatabiliriz. Ele innehum. Nunun üzerine şedde gelmiş. İnnehum. Ele uzatma işareti var. İnnehum hümül. Lamı tutuyoruz. Hümül müf. Mim harfi var, ötres var. Müfsidune. Hümül müfsidune. Velakin. Lamın üzerinde uzatma işareti var. Bir elif uzatıyoruz. Vele, vele, velekille. Nun sakinden sonra. Bunu unutmayalım dostlar. İki üstün, iki esre, iki ötre. Tenvin diyoruz bunları biz. Tenvinlerden sonra veya nun sakinden sonra mutlaka bir harf gelirse bir tecvid kuralı oluyor. Burada lam gelmiş. L ve Ra harfleri gelirse bilavune olur, tutulmaz. Ama birbirini geçirilir. Şöyle ki. Velekille. Kin demiyoruz artık. Velekille. Sanki şedde varmış gibi. Velekille yeş'urun. Yeş'urun. Velekille yeş'urun. Sadakallahul azim. Evet. Başka bir derste buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun efendim.